Ey Rahman ve Rahim olan, rahmeti her şeyi kuşatan Allah'ım! Göklerin, yerin ve bu ikisi arasındaki her şeyin sahibi olan Yüce Rabbimiz! Kim iyi bir işe aracılık ederse, onun da o işten nasibi olur. Kim kötü bir işe aracılık ederse, onun da ondan bir payı olur. Allah her şeyin karşılığını vericidir. Kim insanları sapkınlığa çağırırsa, kendisine uyanların günahı kadar günahı olur. Onların günahından eksiltmeksizin yüklenmiş olur. Bütün yüceltmeler, ibadetler ve güzel sözler ancak Allah içindir. Hakkımızda olmasını takdir ettiğin sonucunu hayırlı eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bize ve neslimize hayırlar ve afiyetler nasip eyle. Amin.